Söz Milletin programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün konumuz gazetecilik. Özellikle toplumun haber almasında önemli rol üstlenen medya ve gazeteciler ne durumda? Halkımız gazeteciler hakkında neler düşünüyor ve nasıl bir gazetecilik e, bekliyorlar? Efendim bugün bu sorunun yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim e, Söz Milletin programı olarak her gün bir başka konuda vatandaşlarımıza soru soruyoruz. Bugün de e, tabii bugün de gazetecileri masaya yatıralım dedik. Yani kendimizi masaya yatıralım. Vatandaşlar acaba gazeteciler hakkında neler düşünüyor? Ee, bir güvensizlik mi var? Ya da e, bu konuda neler söyleyecekler? Gazeteciler deyince ne düşünüyorsunuz mesela?
Abi gazeteciler o konuda bir bilgim yok şimdi, doğruyu söylüyorum. Ama kriz var. Memleket perişan. Aha ben gittim birkaç tane bere aldım. Ekmek parası yani bir buçuk milyar maaş alıyorum ama yetmiyor. İki milyar alanlar geçinemiyor. Asgari ücretten yani e, şey asgari ücret diyorum, üç bin altı yüzden emekliyim. Yet.
Tabii şimdi e, konumuz ekonomi değil ama yani mesela ülkede e, birçok gazeteci var. Televizyon kanallarına çıkıyorlar. Ne bileyim e, çıkmayanlar sahada haber koştu, peşinde koşanlar var.
Gazeteciler şimdi şöyle bir durum var. Yaşın yanında kuru da yanıyor. Bu bir gerçektir. E, suçsuz yere cezaevine atılanlar da oluyor. Hiç suçu yok. Yani bir insan kim olursa olsun ta baştan aşağıya kadar yani yediden yetmişe kadar bir insan bir iş yaptığı zaman, bir şey konuştuğu zaman önce elini vicdanına koyacak, Allah rızası için konuşacak. Bunun bir mabalı vardır.
Yani gazeteciler haber yaparken e, vicdanı elden bırakmaması lazım diyorsunuz.
Anlatamadım yani içeri attıkları zaman. Gazeteci içeri atıyorlar ya.
Peki şöyle, yani e, şu an içeriye atılan gazetecilere baktığımız zaman birçoğunun terörden kaydı var.
Şimdi ne demek istiyorum? Yani demek isterim Allah korkusu olan kişi var ya, hiçbir yanlışı yapmaz. Tek kelimeyi konuşuyorum. Allah korkusu olan. Çünkü bu dünyanın öbür dünyası da var.
Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bir şey değil.
Sağ olun. Ee, gazete efendim, bugün biz gazetecileri masaya yatırdık ve dedik ki halkımız gazetecilere güveniyor mu? Size de bu soruyu sormak isteriz.
Şimdi bazı gazetecilere güveniyorum. Evet, doğru. Ee, yani kendi geleceklerini yakmak pahasına doğru şeyleri yazıp kamuyu aydınlatmayı düşünüyorlar ama bazılarına açık konuşmak gerekirse güvenmiyorum. Çünkü hani derler ya, büyük üstünden e, emir aldığı için onlar da emir kulu haline dönüşüyorlar. Ama tabii tarafsızca sadece halkın menfaatini gözeterek işini yapan gazeteciler de var. Onlara da saygı duyuyorum. Ayrıca belirtmem gerekiyor ki eğer ki e, hani şartlar el vermiş olsaydı ben de bir gazeteci olmak isterdim tabii.
O zaman ben şöyle söyleyeyim, zor bir meslek yani eğer bu işi devam istiyorsanız gerçekten çok zor. Peki sizce bir gazeteci taraf olabilir mi?
<laughs> Bence olmaması gerekiyor. Eğer taraf olacaksa o zaman gazeteci olmasına gerek yok.
İşte bizim meslektaşlarımız da şunu söylüyor mesela, tarafsızlık da bir taraftır diyorlar. Bu çerçevede mutlaka tabii ee, herkes bir tarafı destekleyebilir. Siz objektiflikten yana mısınız?
Ben objektiften yanayım. Yani tabii ki savunduğu fikirler olabilir ama e, o savunduğu fikirleri bir başkasına aşetmesine gerek yok. Yani e, o gazetecilik görevini yapması gerekiyorsa ki aldığı eğitimlerden de anlaşılması gerekiyor objektif bakması gerektiği. Eğer ki e, aldığı eğitimleri dikkate almıyorsa o zaman başka bir meslek seçebilir bana göre.
Peki sizin mesela e, görmek istediğiniz gazeteci profili nasıl olmalı?
Benim görmek istediğim gazeteci profili. Ya her konuda yan, yansız olmalı bana göre. E, siyasal yönden ya da işte e, her konuda. Yani nasıl söylenir bilmiyorum şu anda. E, siyasi olarak bir tarafının olmaması gerekiyor. E, yorumlarını halka açık, e, korkmadan, objektif olarak farklı gözlerle bakması gerekiyor. En azından kendi fikirlerini doğru düzgün anlatması gerekiyor.
Şunu merak ediyorum, yani siz bir gazeteci olsaydınız hangi konulara el atardınız mesela?
Hangi konular? Siyasiye el atmazdım.
Neden?
E, çünkü siyasi konularda bilmediğimiz çok şey var. Bunun içerisine girmediğimiz süre içerisinde yorum yapma gibi bir durumumuz söz konusu değil. Yani ben şahsım adına yorum yapmazdım. Ama eğer ki siyasi hakkında, siyasetle ilgili bir yorum yapacaksam muhakkak siyasetle ilgili bir eğitim alırdım. Ee, ikinci branşım olarak belki seçebilirdim. Sonra siyasetin içerisine girip orada bir muhabir olarak işime devam edebilirim veya gazeteci olarak işime devam edebilirdim. Ee, onun dışında muhabir olarak halkın sesini dinlemek isterdim. Ya da gazeteci olarak insanların düşündüğü şeyler nedir? Ya da e, fikirleri, e, dertleri, sorunları. Bunu toplumsal açıdan yani yapardım herhalde. Siyasi yönden bakmazdım duruma.
Peki e, gazeteciler veya medya deformasyona uğrarsa veya öyleyse bilmiyorum, size bunu soracağım. E, ne gibi sonuçlar doğurur sizce?
Gazeteci deformasyona uğrarsa. Sizce uğramadı mı hala?
Bugün ben soruyorum size. Siz ileride e, Gazeteci olursanız bu soruya cevap vereceğim.
Ya sistem değişir o zaman. Yani e, deformasyona uğradı, bana göre uğradı. E, zaten sistemden de belli oluyor. E, gerçek verileri alamıyoruz. Gerçek fikirleri duymuyoruz. Yani kamuyu aydınlatma adına herhangi bir şey yapılmıyor bana göre şu anda. E, ben söyleyecek bu kadar. Yani çok çok şey var da <laughs> söylenecek. Şimdilik bu kadar yeter bence.
Ee, peki bu durum e, sizce sosyal medyaya mı yönlendirdi insanlar? Yani e, vatandaş artık gazetecilere veya medyaya güvenmiyor. Bu yüzden bir sosyal medyaya yöneliş mi var?
Yani kendi aralarında bilgi paylaşımı yapıyorlar. E, gazetecilere güvenmediklerinden dolayı ama sosyal medyaya da güvenilir mi o da tartışılır. Bence güvenmemeleri de gerekiyor. Çünkü bu konuyla ilgili ya da herhangi bir konuyla ilgili sosyal medyada da farklı görüşler var. Herkes kendi görüşünü bildiriyor sonuçta. Objektif kimse bakmıyor yani. Hani A'yı beğenen B'yi beğen şey B kişisi A'yı beğenmiyor. Ya da e, sizin savunduğunuz fikirleri ben beğenmiyor olabilirim aralarında. E, benim savunduğum fikirleri siz beğenmiyor olabilirsiniz. Bence sosyal medyada herkes kendi görüşünü bildirdiği için ona da pek güvenilir bakmıyorum ben.
İsminizi bağışlar mısınız?
Güneş.
Evet e, sevgili izleyiciler, Güneş'miş ismi hanımefendi özellikle Türkiye'de medyanın ve gazetecilerin deformasyona uğradığını ifade ediyor. Haklı olduğu yerler mutlaka var. Katılmamak da mümkün değil. Ama e, düşüncesi en azından halk olarak şu anda düşüncesi e, özgürce yazabilen ve gerçekten sorunlara objektif yaklaşabilen bir medyanın aynı zamanda topluma e, faydalı olacağını belirtiyor. Ne diyelim, kendisi meslektaşımız e, olabilir ileride çünkü böyle bir düşüncesi varmış bir zamanlar. Geç değil ama belki de ileride bir meslektaşımız olacak. O zaman sizin sorunuzu ben yanıtlayacağım inşallah. Çok teşekkürler. Bir eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Efendim e, gazetecilik nedir diye sorarsam size neler söylersiniz üç beş kelimeyle?
Ya bana göre gazetecilik abi doğru olan bilgiyi halka aktarmaktır. En doğru şekilde, özgür biçimde.
Peki ülkemizde sizce e, böyle gazeteciler var mı?
Var abi, öyle gazeteciler de var ama daha çok e, halk yan, yandaş gazeteciler var ama normal doğru dürüst yapan gazeteciler de var. Mesela bir tane isim vereyim abi. Bence Emin Çölaşan abi bu gazetecilerden biri. Yandaş olarak da isim vereyim mi? Ee, Ahmet Hakan. Evet.
Peki e, siz gazetecileri güvenilir buluyor musunuz efendim?
Abi güvenilir olan da var, güvenilir olmayan da var. Her şeyin yani ikisi de mevcut. Ama buluyorum yani. Buluyorum. Yine okuduğum bilgilerin doğru olduğuna inanıyorum.
Peki sizce e, gazetecilik yapılırken biz gazetecilerin neye dikkat etmesi gerekiyor? En azından vatandaş açısından baktığınız zaman neler söylersiniz?
Abi bence en önemli nokta burada bilginin doğru olması. Yani karamsar, gri pozisyonlar olur mesela, futbolda gri pozisyonlar olur mesela. Evet. Doğru bilgi olmadan halka e, aktarılmaması gerekiyor. Tam yüzde yüz emin olunması lazım. Bence en önemli nokta o. Zaten ülkemizde herkes bir şeyler olsun da bir şeyler çıksın diye onu bekliyor. Yani bilginin doğru olması önemli.
Şimdi özellikle bize sosyal medya e, biliyorsunuz çok etkin.
Evet abi.
E, neredeyse dördüncü kuvvet e, rolünü üstlenmeye başladı. Evet. Sizce medyaya olan güvenin azal, e, azalması buna itmiş olabilir mi insanları?
Abi şu söyleyeyim, sosyal medyada Instagram var, Facebook var, Twitter var. Zaten en çok kullanılan bunlar. Facebook biraz geride kaldı. Instagram'dan Twitter kullanılıyor. Yani bilemiyorum yani ne olursa on saniye sonra Twitter'a düşüyor, Instagram'a düşüyor. Bence olabilir yani sosyal medya olan güvenin, gazeteciliğe olan güvenin azalmasına neden olabilir.
Evet e, değerli izleyiciler, gençlerimiz böyle düşünüyor. E, özellikle biz gazetecilerden istedikleri tek şey aslında doğru, tarafsız ve ilkeli. Yani e, bu duruşu sergilememizi istiyorlar ve bu yüzden e, özellikle beyefendinin, yani genç kardeşimizin ifade ettiği e, doğru bilgiyi, yani teyitsiz bilgi olmadan, yani teyitsizse e, daha hassas olması aslında e, ifade ediyor. O yüzden teyitli ve gerçek bilginin çok önemli olduğunu ifade ediyor.
Evet.
Doğru mu efendim?
Doğru efendim. Evet. Doğru.
Peki sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı bu konuyla alakalı?
Yok abi, teşekkür ederim. Doğru bilgi olsun. Eksiksiz olsun. Böyle karamsar konularda olmasın. Yani Fenerbahçe maçı gibi gri pozisyonlar olmasın. Her şey net olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Efendim sizce gazetecilik nedir?
Gazetecilik halka yön gösteren, ışık veren, onlara rota çizen bir şey, meslek grubu bence.
Peki şu anda sizce gazetecileri eleştirebilirim dediğiniz bir konu var mı? Yani nasıl buluyorsunuz mevcut ülkemizdeki gazetecilerin durumunu?
Genel olarak hani böyle gündemi, günü kurtarma amaçlı böyle şeyler var, hareketler var. İşte yani halkın yansıması gazetecilerde de var ya da gazetecilikte de var. Yani halk şu an gördüğümüz kadarıyla ikiye bölünmüş. İki cephe var maalesef diyeyim. Yani keşke olmasa. Yani gazetelerde, gazetecilikte de bunun yansıması doğal olarak yani halkın içinden birileri olarak ya da halk bir unsur olarak, yaşamın, gündemin unsuru olarak aynı yapılanmayı, aynı kümeleşmeyi basında, basın yayın organlarında da görüyoruz. Ancak şu da bir gerçek tabii, gazetecilikte bizim o eski bildiğimiz, bizim gençliğimiz anlamındaki gazetecilikte evriliyor doğal olarak. Teknolojik gelişmelere paralel olarak. Hani bir sanal dünyaya doğru, teknolojiyi kullanmaya doğru orada da mecburen tabii bir yönelim var. Yani böyle de bir değişim, gelişim de var. Tabii halk neyi gösteriyorsa ya da teknoloji ya da yaşam koşulları nereye evriliyorsa gazeteciliğin de onu izlemesi çok doğal tabii ki.
Evet değerli izleyiciler, görüyorsunuz beyefendi aslında güzel bir noktaya temas etti. Dedi ki e, sağın e, medyası var, solun medyası var dedi. Aslında e, bu Biraz sıkıntılı bir durum diyor. E, haksız da değil çünkü bu böyle olunca bu kere gerçekten e, doğru bilgiye ulaşmakta biraz sıkıntı yaşanabiliyor.
Evet.
En azından vatandaşlar bu e, problemi teşhis etmiş durumda. Peki efendim, bu çerçevede siz gazetecileri genel olarak güvenilir buluyor musunuz?
Genel olarak tabii ki bulmuyorum maalesef. Yani maalesef. Ha, toplumun her katmanı, her meslek grubu içinde bu söz konusu ama yani genel yansıması dedim yani toplumun bir şekilde. Gazetecilikte de tabii yani belli çıkar grupları ya da çıkar unsurları gündeme geliyor ya da ortaya çıkıyor bir şekilde kaçınılmaz olarak.
Peki son olarak efendim sizce Peki e, sizce nasıl bir gazetecilik olmalı?
O anlamda güvenmiyorum ya. Vallahi gazetecilik bir kere bir tek yaklaşım, bir tek temel unsur olmalı. Yani vatanını, milletini seven, tamam mı? Yani sadece ve sadece amacı mevcut toplum düzenini en iyi şekilde insanların refahını yükseltecek neyse, işte neyi gerektiriyorsa sosyal alanda olsun, ekonomik alanlarda olsun, her alanda gazeteci rehberdir. O dedim ya ışıktır. O bir yere götürür, bir şeyi fokuslar, ışığı, kamuoyunun, insanların o ışığa yönelmesini sağlar. O ışığın doğru yere tutulması lazım. Doğru yeri göstermesi lazım ki insanlar da onun peşinden gitsin.
Aslında çok güzel ifade ettiniz. Çok teşekkür ederim efendim. Çünkü e, beyefendi dedi, e, çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki gazeteciler bir rehberdir. Eğer rehber yanlış e, söylerse eyvah ki eyvah yönümüzü bulamayız.
Maalesef.
Ve bizi eleştirdi. Gerçekten çok e, samimice eleştirdi. Notumuzu kırdı aslında. Burada aslında bizim de çıkarmamız gereken birçok ders var. O yüzden rehberlik yaparken e, çok çok dikkat etmemiz lazım. Yoksa bu notu kolay kolay düzeltemeyiz.
Aynen.
Efendim o zaman inşallah e, bu eleştirilerinizi dikkate alacağız. En azından biz gazeteciler de kendimizi mercek altına almalıyız ki toplum doğru bilgiye doğru zamanda ulaşabilsin.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Aynen. Aynen. Çok kolay gelsin. Sağ olun. Hoşça kalın.
Sağ olun. Bugün konumuz tabii gazetecilik mesleği. Yani kendimizi eleştirmeye çalışıyoruz. Eksiğimiz varsa onu bulmaya çalışacağız. Sizce ülkemizde e, gazeteciler güvenilir mi efendim?
Tabii güvenilir. Yani mesleğini layıkıyla yapan kişi güvenilir. Ama kendi kalemini eski tabirle satan, şey yapan kişiye asla güvenilmez. O parayla ilgili. Yani yok.
Yani sizce ülkemizde böyle bir sıkıntı var mı şu anda, yani kalemini satan var mıdır?
Yani ben onu kimseyi töhmet altına bırakamam, bilemem, görmedim. Ama gerçekleri ya da normal gazetecilik mesleğin tam hakkıyla yapıldığını da ben zannetmiyorum.
Şöyle bir eleştiri var. Yani e, sağın medyası, solun medyası. Yani ikiye bölünmüş bir medya var. Haliyle ikiye bölünmüş bir halk ortaya çıkıyor. Siz bunu doğru bulur musunuz?
Yine ben gazeteciliği Nasıl diyeyim yani doğru yazan sağın solu olmaz. Doğru birdir. Yani ben onu e, tabii tabii tamam ama haktan da yani bugün gazeteciliğin de yani şeyin de tam hakkından yapıldığını da bilmiyorum.
Objektif olması.
Biz eski tabirle eski o gazetecileri özlüyoruz.
Peki sizce e, ülkemizde gazetecilik ve e, medyanın deformasyona e, uğraması sosyal medyayı güçlendirmiş olabilir mi?
E, sosyal medyanın çok katkısı var. Çünkü, çünkü normal medyada sesini duyuramayan bütün kesimler sosyal medyaya yöneldi. Oradan canlı yayın yapıyorlar ve herkesten yine bana da bir haber lazım olsa sosyal medyayı kullanıyorum.
Aslında güzel bir noktaya e, değindiniz. Beyefendi sonuna kadar haklı aslında. Çünkü e, haberi medyada bulamayınca sosyal medyaya yöneliyor ama tabii hal böyle olunca da güvensiz kaynaklar ortaya çıkmış oluyor. Bu problem yaratıyor mu efendim sizce?
Evet, bayağı problem yaşıyor. Meslek layıkıyla yapılmıyor o zaman. Yani
Peki bu minvalde sizce nasıl bir gazetecilik yapılmalı ülkemiz e, menfaatine?
vallahi ilk önce gazeteci mesleğini sevecek, sonra vat, vatanını sevecek. Ondan bir doğruluk şeyinden yani onu ahlaklı bir şey olması lazım. Yani o benim başka bir şey. İşin başı ahlak.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Sağ olun. Efendim gazetecilik futbol takımı tutar gibi taraf tutmak değildir. Bir tarafın adamı olmak ise hiç değildir. Gazetecilik devletin ve milletin çıkarlarını korumaktır. Gazetecilik halkın sesi olabilmektir. Gazetecilik ilkeli, doğru ve objektif olabilmektir. Bu minvalde halen gazeteci kalabilenlere selam olsun. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşene dek hoşça kalın.